Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bu videomda e, çok güzel haberlerim var sizlere. Biliyorsunuz kırmızı göz bir erkek bulmuştuk. Onu almaya gideceğiz. Ama onun yanında bir de şov kırığı böyle hani çok güzel bir takım bulduk. E, bu erkek kadar belki de bir tık daha yüksektir e, kalıbı. Bilmiyorum, gelsin göreceğiz. Onları da alacağız arkadaşlar. O takım sürpriz olsun. Çok güzel. E, gerçekten çok güzel bir takım. Ben de size zaten e, toplu bir şekilde gösterme taraftarıyım aslına bakarsanız. Bir de ben bu videomda şundan bahsedeceğim. Yaklaşık bir on tane falan kuşumuz gidiyor. Buradan iki tane. E, şuradaki Lacewing erkek. Buradaki yeşil oğlum. E, arkadan arkadaşlar hemen göstereyim. E, üç tane rainbow'umuz. E, kaç etti? beş etti. E, onun dışında şuradaki iki tane damızlık dişimiz şu an için anlaşılmadı herhangi biriyle ama isteyene bunların ikisini de e, verebilirim. Hatta şöyle söyleyeyim, bana takım soranlar var. Buradaki rainbow erkek, hani benim renk takıntım yok, ben yavru almak istiyorum sadece derseniz şuradaki rainbow erkekle şuradaki beyaz dişi de eş tutmuş. E, yani bunların üçünü birden de verebilirim. Kaç etti arkadaşlar? sekiz etti. E, bu tarafa döndüğümde de Lacewing erkekle vereceğim, birlikte vereceğim kuşlar var. Mesela şuradaki rainbow gidiyor e, ayrı bir şekilde. dokuz etti. E, buradan da toplamda bakayım iki dört tane kuş gidiyor. on üç etti arkadaşlar. Allah onu geçmişiz. on üç. Ee, şu bende kalır muhtemelen. Damızlık yetiştiririz. Salmada dursun. Güzel bir dişi olacak. Salmada dursun bakalım. Çeklerden de yetiştireceğiz inşallah. Ee, şeylerden de, jumbolardan da hepsinden yetiştirmeyi düşünüyorum. Allah nasip ederse. Japones'ten de kırmızı göz yakaladım yakaladım yakalamadım. Alttan artık kardeş eşlemesi yapacağız. Bakalım duruma göre hareket ederiz. Şimdi isterseniz öncelikle yeni gelecek kuşlarımızdan birazcık bahsedelim arkadaşlar. Çünkü yarın nasip olursa almaya gidiyoruz. Şimdi e, gelecek kuşlarımızın kırmızı göz erkek olanını e, ben şuradaki lutino dişime vuracağım. Hatta o erkek tecrübe hani kazanmamış bir erkek. Daha hani neredeyse bir yaş bir erkek ve e, onun tecrübe kazanması için belki bu kuluçkayı bitirene kadar şuradaki kırmızı göz kremino dişiyle eşleyip bir altından gelecekleri kontrol ederim. Ondan sonra da e, onları arkadaşlar ayırırım. Kırmızı göz, yani bu dişiyi fallova atar. Fallow'daki lutino dişiyi de erkeğine atarım. Ve erkek gerçekten iri bir erkek. E, çok da güzel. E, yakında da bulduk. İyi oldu. Ve hani gidip elden teslim alacağım. Diğer kuşlar hakkında şunu söyleyebilirim. E, takım e, gerçekten renkleri falan bayağı iyi. E, ben zaten direkt gördüm. İlan arkadaşlar yeni atılmış. Gördüm. E, hani görüştük ve aldık. Durum bu. E, kuşlardan zaten daha yavru alınmış. E, güzel temiz kuşlar.
Hobi amaçlı beslenen kuşlar olduğu için güvenerek aldım. Problem yok. Zaten arkadaşlar kuşa baktıktan sonra artık bir süre sonra anlıyorsunuz. Mesela hani şunlara bakın. Ee, en fazla ne görebilirsiniz diye düşünüyor hani insan ama hani kuşların ufak bir videosunu isteyince ya da e, fotoğrafını isteyince ya da davranışlarını e, ba- hani başka şeylerle görebilince, mesela ben burada video çekiyorum. Siz bu kuşların davranışlarını biliyorsunuz, ne kadar yavru alındığını, ne kadar yavru verdiğini vesaire biliyorsunuz. Ve e, hani benim bunu dışarıdaki birinden bilebilmem mümkün değil, tanıdığım olmadığı müddetçe. O nedenle ben mesela video isterim. Videoyu atar. Ben bir bakarım arkadaşlar kuşa. Davranışlarını bir görürüm. Ondan sonra zaten şey yaparım. Bu manyak da ne yapıyor? Oradan çıkmaya çalışıyor. Aferin kızım. Aferin sana. Bravo. Bir yapmadığım bu kalmıştı. Aferin sana. Yaramazlıkta zirve. Şimdi bunu zaten bir ayıracağız arkadaşlar. Ee, ama diğer tosunu bekliyorum. Yalnız kalmasın diye şu kapıdaki mor olanı bekliyorum. Kutuda ikisi beraber yem kırsınlar. Hani dediğim gibi arkadaşlar, yani artık bir süre sonra kuşa bakıp anlayabiliyorsunuz. Bakayım. Ben bunun ilk yumurtasına hiç bakmadım. Onu ben normal e, suni döllemeyle, normal yani buna çiftleşti. Gittim. E, bir de ben üstüne e, aktarım yaptım. Sperm aktarımı yaptım ve e, inşallah doludur. Yani dolu diye düşünüyorum ilk yumurtayı ama. Çünkü bu dişi hep dolduruyor. E, yani erkek aslında dolduruyordu ama genel anlamda dişi de e, çiftleşmeyi bildiği için erkeğe zorluk çıkartmıyor ve hani yumurtaları döllemesine olanak sağlıyor. Öyle söyleyeyim size. Açıklamasını öyle yapayım, daha doğru olur. Zaten bunun yumurtasını falan buraya aşağıya kaydırdım. Bu annemiz e, yaklaşık kaç günlüğe bakıyor? sıfır ila e, yedi günlük arası yavrulara bakıyor. Sebebine gelecek olursak e, kursaktaki yemi öğüterek kusuyor. Yani eğer yetişkin kuşlara yavru, yani yetişkin yavrulara diyelim hatta e, büyümüş olan yavrulara şöyle yapabiliriz. E, anaçlar zaten genel anlamda kuş, yemleri tane şeklinde kusarlar. Öğüterek kusmazlar. E, o yüzden arkadaşlar bu nokta çok çok önemli. Bu annenin altındaki bebeklerin çok da büyümemesi lazım. Zaten ağzını burnunu dağıtmış. Hep mama yapmış. Bugün mama da verdik. E, mamanın içeriği de şu. E, brokoli, kırmızı pancar, kırmızı e, havuç, yumurta, Nilmix e, maması arkadaşlar. Bir de e, hazır mamadan kattım. Diğer geri katkı maddelerim işte topraktır, e, şeydir, mama Optibrit'tir, bira mayası falan. Bunları tabii ki de kattım. Sıvı ürünlerden ekledim. Zaten diğer mama videolarımda da paylaşmıştım. Yavrum nereye atlıyorsun bebeğim? Evet, bu tosunun yeme düşmesini bekliyoruz. Sen de git hadi onunla. Hadi git bakalım. Zaten diğerleri de büyüdü artık yani yavaştan tabana atlamalılar. Ee, bebekler baya baya şey yaptılar. Bakın bu beklediğim gibi dişi, bunu salmaya atacağım.
Diğerleri zaten yani bunlar komple gidiyor. Ee, yani şu beyaz hariç. Yerdekiler zaten gidiyor. Anlaşıldı onlarla. Ee, baya baya kuş eksilttik arkadaşlar yavrulardan çok şükür. İnşallah bundan sonra da halledeceğiz. Buradan yani gerçekten derin bir nefes aldırıyor insana bu takım. Yani erkeğin iriliğini size anlatamam ya. İri çek diyebilirim yani, iri çek boyutunda. Ve e, ciddi manada ele avuca sığmayan bir kuş. Maşallah, Allah nazarlardan saklasın. E, ama hani şu son dönem nedense bunlar böyle bir aptallaştılar. E, ne olduklarını anlamadım. Şöyle yapacağım. Muhtemelen bu erkeği tek kafese çekeceğim. Şu aşağılardan bir tane kafese çekeceğim ki benim elimin altında kalsın. Çünkü buradan sürekli gözlemleyemiyorum. Buraya birazcık daha böyle yumurtlaması garanti olan kuşları atarım. Ee, erkeği de hani şunu, o rainbow erkeği de buraya koyarım. Ee, dişisini de sonradan yanına atarım ve full Taubenfit E elli Fertivit ikilisiyle kızıştırırım. Bu şekilde devam eder. Yoksa hani bunlar gerçekten normalde yumurtlayan takım, yavru veren takım. İki tane de yavrusu var elinde ama delirdiler yani, gerçekten delirdiler iyice. Ee, burada o maşallah bir saniye. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Takımı <laughs> maşallah. Mamayı nasıl kusmuşlar maşallah ya. Allah nazarlardan saklasın. Vallahi maşallah hiç beklemezdim bu kadar mama kusmalarını. Anne zaten çıldırmış babayla. Ağza buruna bak. Dağılmışlar hep. Anne sürekli yem istiyor haliyle. Ee, bilmiyorum yani fark ettiniz mi? Artık tamamıyla kuşlar değişti diyebilirim. Burada annemiz tam beslememiş yavruları. Kapatalım beslesin. Ya akşamüstü verdim aslında mamayı. Çok normal e, az beslemesi. Aha, zaten sıkış tokuş giriyor yuvaya. Şimdi arkadaşlar az önceki cümlemize devam edelim. Ee, bilmiyorum bir şey fark ettiniz mi? Ee, kuşlarda tamamıyla büyük bir değişim yapıyoruz. Yani hani demirbaşlar kalıyor. Ama onun dışında hatta demirbaş dediğim takımların bile çoğu gidiyor. Gidenler de var. Bırakırım dediğim takımları bile çoğunu gönderdim. Kuşları gönderdim. Ee, gözüm gibi baktığım, e, gerçekten hani derler ya gözünden sakınıyorsun diye. O şekilde beslediğim kuşların bile çoğunu gönderdim. Ee, hatta mesela Lesvink de bunlardan biriydi. Bunu da gönderdim. Sebebi şu. Sistem tam anlamıyla otursun diye. Yani ben artık şunu alayım bunu yapayım. Tabii ki de alınacak. Dışarıdan tabii ki de kuş gelecek. Aynı zamanda şurayı da açalım. Tabii ki de dışarıdan kuş gelecek. Tabii ki de e, yeni kanlar eklenecek. Giden kuşlar olacak. Alttan e, büyüyenler olacak. Damızlık yetiştireceğiz. Yani arkadaşlar bunlar yapılacak. Bunlar mecbur. Ama benim aklımdaki olay şu. Aslına bakarsanız.
Bu arada bu da kırık bebeğimiz. Bunlar mesela yavaştan rezerveye açık hale gelecekler. Benim aklımdaki olay şu arkadaşlar. Yani ben ayda, yılda maksimum alacağım takım iki üç tane olsun. Ee, onun dışındakiler kendi damızlıklarımdan yetişsin. Kan hep aynı şeyler arasında dönsün. Ona göre en başına kanı tam anlamıyla oturtturalım. Yani birazcık da derdim o. Şöyle. Şimdi e, çok haklısınız bu konuyla alakalı da şimdi buraya da bir gelelim. E, benim hani şu an aklıma geldi buraya dönünce. E, birkaç arkadaşımız demiş ki o kadar kuşa bu kadar tünek az. E, hemen ekleyelim bir saniye. Evet gerçekten hani e, bazen insan unutuyor. Ben bunları öylesine bu kafese koymuştum. Gerçekten burada da kaldılar. Öyle benim dalgınlığıma gelmiş. Bazen böyle siz fark ediyorsunuz, sağ olun. E, arkadaşlarımız fark etmiş, uyardılar. Ben de hemen dedim düzelteyim. E, zaten o videonun hemen ardından <laughs> çekiyorum bunu da. Şimdi arkadaşlar e, dediğim gibi buradan da e, kaç tane? üç tane. Yani iki tane kalıyor buradan bana. Bir de kalırsa rainbow erkek kalıyor. Onun dışındakilerin hepsi yüzde yüz gidiyor. Yani hani doksan dokuz bile değil. E, bir rainbow erkek e, yarı yarıya. Hani isteyen olursa şu dişiyle çok güzel eş tutmuşlar. Bakın. Sürekli dip dibeler. Mesela erkek buraya gidiyor, dişi peşine gidiyor. Dişi gidiyor, erkek peşine gidiyor. Ee, sürekli böyleler, dip dibeler. Ee, bu dişi de jumbo kırığı bir dişi. Aşırı iri diyemem. Zaten e, şu jumboların birazcık da küçük kafalısı. Yani şunlarla şundan birazcık daha ufak diyebilirim. Biraz daha ufak şu jumbolardan. Ee, ama böyle hani dediğim gibi zaten kırık bir kuş. Ee, benim şu arkadaki, yani şu an korktuğu için kafasını açmıyor tabii, tüylerini falan kabartmıyor ama benim arkadaki kırık var ya, yani ondan onunla hemen hemen aynı, ondan birazcık daha iri diyebilirim. Vücut bakımından. Genel anlamda kafası çok gelişmemiş bu bebeğin ama <laughs> e, kafasını açınca da gerçekten güzel bir şeye bürünüyor, yani güzel bir kalıba bürünüyor. Eğer jumbo bir erkeğiniz varsa kaçırmayın. Gerçekten kaçırmayın. Ee, ya da ne bileyim hani böyle kırmak istediğiniz İngiliz tarzında iri İngilizler var. Ee, onlarla kırmak isterseniz güzel yavrular verir. Ee, benim Özge'nin deseninden, ya ben aslında ona istinaden almıştım. Açık söylemek gerekirse yalan olmasın. Ben ona istinaden almıştım. Hani o renkle gerçekten bayağı bir benziyor diye. Hatta birebir aynısı. Yani şu boyun desenleri bile aynı. Ama ben e, şöyle bir düşünceye de kapıldım arkadaşlar. E, şimdi ben bu boyutta üret, üretmeyeyim dedim sonradan. Birazcık daha hani e, iri olsun dedim. Biraz böyle yanlış bir tercih yapmışım boyut konusunda. Renk konusunda hiçbir şeyim yok. Benim hatta e, klasik renklere olan şeyimi artık biliyorsunuzdur. Klasik renk istemiyorum diye söylüyordum. Ama ben ilk defa bu renge okey deyip gittim aldım yani. Sebebi de şudur: Özge'ye benzemesi. Başka hiçbir nedeni yok. E, ben birazcık buna <laughs> aldandım. E, Özge'nin peşine koştuk yani, renginin peşine koştuk. O yüzden e, ben diyorum hani boyut olarak birazcık daha irileştireyim ama çok aşırıya da kaçmayayım. Yani maksimum şu boyut olsun diye aklıma geldi. Öyle bir vazgeçtik bakalım.
Yavaştan oluşacak arkadaşlar. Emin olun yavaştan oluşacak. Bu sezon böyle yavaş yavaş ilerleyecek inşallah. Bugünlük benden bu kadar. Beğendiyseniz lütfen like atıp abone olmayı unutmayın. Yeni kuşlarımızı ee, yani gerçekten ben de çok merak ediyorum. Ee, umarım beklediğimiz gibi olur. Beğendiyseniz like atıp abone olmayı tekrardan söylüyorum. Unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.